Merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz'e hoş geldiniz. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Bu videoda sizlere Mayıs ayının ilk haftasında popülaritesi artmış, gözleri üzerine çekmiş ve yükselme potansiyeli yüksek olan 5 adet token'ı sizlere sunmak istiyorum. Bunlardan ilki Shiba Inu. Shiba Inu en çok kazandıranlar arasında 3. sırada yer almaktadır ve aynı zamanda en çok ziyaret edilen 3. token olarak göze çarpmaktadır. 17 Nisan'dan beri var olan token bugün şu anda Huobi'de listelenmektedir. O yüzden fiyatı muhtemelen çok sert bir şekilde yükselişe geçti. Başka nerelerde listeleniyor bakalım. Uniswap, Gate.io, Poloniex, OKEx ve Ox protokolde. Ve dahası da gelecek. Huobi şu anda buraya güncellenmemiş durumda. Aynı zamanda CoinEx ve Bithumb'da da listelenecek. Ne zaman? 8 Mayıs'ta. Bugün. Bugünkü sert yükselişine, yani yaklaşık olarak %300'lük yükselişine pomp diyemeyiz. Listelenmelerden dolayı bir yükseliş mevcut. Shiba Inu'nun, yani SHIB kısaltılması olan SHIB'in şu anda dolaşımdaki payı 394 trilyon token dolaşımdadır. Hacimlenmesi son 24 saatte %1000 artmıştır. Bayağı yüksek. Çok şiddetli bir şekilde ön plana çıktı bugün. Dünkü yükselişi de hiç fena değildi. Yaklaşık olarak %78, %80'lik bir yükseliş gerçekleştirdi ve bugün de devamı geliyor. Şu anda 4.3 milyar dolarlık bir değer ile markette 43. sırada yer almaktadır. Bulunduğu marketlere daha geniş çaplı bakacak olursak hacimsel konudan bakalım. En çok Uniswap'ta, sonra MXC'de, sonra Gate.io, OKEx, BV.com diye gidiyor. Güvenilirlik açısından bakacak olursak Uniswap, 1inch, Poloniex, Blacksea, Big One diye devam etmektedir. Hangi cüzdanlarda yer alıyor ona bakalım. Bir Trust Wallet'ta var ve bir de MetaMask'ta var. Listelenme konusunda çok yüksek ivme gösteren Shiba Inu'nun Mart ayının sonuna kadar biraz daha ben yükseleceğini düşünüyorum. Şu anda en çok izlenen coinlerden birisi diyebiliriz Shiba Inu için. Diğer bir tokenımız ise Titan Swap. Kısaltılması Titan. Şu anda piyasada toplam 53.400 bin adet Titan Swap token'ı dolanmaktadır. Market değerine bakacak olursak 190 milyon dolardır ve 296. sırada yer almaktadır. Titan blockchain bazlı ve optimal likiditeyi sağlamak, optimal likidite çözümünü sunmak için var olmuş bir token'dır.
Şu anda günümüzde yükselen trendiyle göze çarpmaktadır. Şu anda kendisi trend olan coinlerden biridir. Nerelerde bulabiliriz? Hacimsel olarak sıraladığımızda Huobi, Indodax, Bitamp ve CoinTiger'da bulabilirsiniz. Cüzdan olarak Trust Wallet ve MetaMask'ta bulabilirsiniz. Birçok yatırımcının ilgisini çekmiş olan Titan Swap'in Mayıs sonuna kadar güzel yerlere geleceğini ben düşünüyorum. Yükseliş trendi daha yeni başladı. Henüz sert kırılımlara, sert çıkışlara geçiş yapmadı. SHIB'te trend biraz kaçmış olabilir ama hala yükseleceğini ben düşünüyorum. Fakat burada kırılım yapmadığı için o potansiyel mevcut. Şimdilik Titan Swap için güncel listelenme haberi bulunmuyor. Titan'ın özelliği şu anda trend olan coin olması. Üçüncü token'ımız ise AlphaCat. AlphaCat uyuyan bir dev. Kripto paralar 2018'deki yaşamış olduğu krizden sonra ortaya çıkmış. Çıktıktan sonra bir düşüş trendine girmiş. Uzun süre bir yatay bekleyişin ardından bir kımıldamalar meydana gelmiştir. TradingView tabanlı inceleyecek olursak kendisini şu şekilde. Uzun süredir yatay gidiyordu. Yeni yeni kırılmaya başladı. Acaba uyuyan dev uyanıyor mu sorusu aklımıza geliyor. Biraz daha geniş bazda bakarsak şöyle bir aylık baktığımızda eski en yüksek noktasına gelene kadar yükselme potansiyeli şu anda %600 olarak gözükmektedir. Yaklaşık 2-2,5 yıl aradan sonra hareketlenme yeni yeni başlamış. Durum böyle olunca AlphaCat'te trend olan tokenlar arasında yer almaktadır. Neo bazlıdır tabanı. Yaklaşık olarak 2.79 milyarlık AlphaCat dolaşımdadır. Kısaltılması ECAT'tir. Son 24 saatteki işlemi çok şiddetlidir. %12.000 yukarı yönlü hareket etmiştir hacimlenmesi. Çok güçlü bir hacimlenme. Burada günlük bazda baktığımızda trend kaçmış gibi gözükse de aslında büyük resime baktığımızda daha yolu var gibi gözüküyor. Hareketlenme daha çok yeni. 9 milyon dolarlık değer ile markette 1000. sırada yer almaktadır. Her ne kadar markette 1000. sırada yer almış olsa da markette %1'lik hacimlenmeye sahiptir. Hacimlenme konusunda bayağı ileride duruyor. Kendi şu anki bulunduğu potansiyele göre. Dediğim gibi Mayıs'ın ilk haftasında hareketlenme başlamış. Sonuna kadar yürüyebileceğini ben düşünüyorum. Yani Mayıs sonuna kadar şu anki bulunduğu değerden daha yüksek bir potansiyellere ulaşacağını düşünüyorum. Hangi borsalarda listeleniyor? KuCoin, HitBTC ve Hotbit.
Cüzdan olarak Token Pocket'ta yer almaktadır. Evet, dördüncü tokenımız ise Peak Finance. Kısaltılması PEAK. Binance Smart Chain tabanlıdır kendisi. Son 24 saatteki hacmi %450 artarak trend coinler arasına girmiştir. Bu coin'in bazı özellikleri var. Biraz SafeMoon'a benzer. 16 Mart'ta piyasaya sürülmüş bir coin'dir. Yükseliş trendini görüyorsunuz. Yeni yeni hareketlenmeye, yeni yeni kırılmaya başlamış. Peak Finance'ın özelliği şudur. Her satışta %5 komisyon kesilir. Bunların %3'ü likidite olur. %2'si ise diğer PEAK sahiplerine dağıtılır. 1 trilyar token PEAK gözüküyor piyasada. Şu anda güncel kaç adet var onu ben göremiyorum. Yakında zaten veriler ortaya çıkar. Şu anda veriler gözükmüyor. Fakat ileride bu coinler eriye eriye gittikçe arzı düşecektir. PEAK hangi marketlerde yer alıyor ona bakalım. PancakeSwap, MXC, LBank ve Hotbit. Cüzdanlara bakacak olursak MetaMask ve Binance Chain Wallet'ta yer almaktadır. Evet değerli arkadaşlar, 5. ve son tokenımız tabii ki de SafeMoon. Arkadaşlar Peak Finance ve SafeMoon al unut coin'i mantığında çalışan coinlerdir. Al sat coin'i için uygun değildir çünkü komisyonları yüksektir. SafeMoon da Binance Smart Chain tabanlıdır. SafeMoon'u kendi sitesinde incelediğimizde 586 trilyon adet token kalmış durumda. Bu tokenlar gittikçe erimektedir. Yaklaşık olarak 1.76 milyon holderlar mevcut. Piyasa değeri yaklaşık olarak 4,5 milyar dolardır. SafeMoon'un olayından bahsedeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız yeniden bilgi kazansın. Şu şekilde arkadaşlar, SafeMoon satıldıkça %10 komisyon kesilir. %10 komisyonun %5'i yakılır. Diğer %5'i var olan sahiplerine dağıtılır. Yani holderlara dağıtılır. Dünkü videoda sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu, yorum yaptı. Mesela ben Trust Wallet üzerinden SafeMoon sahibi oldum ve PancakeSwap aracılığıyla hemen bana yakılan coinler geliyor. Yani anlık geliyor bana yakılan coinler. Fakat diğer büyük sitelerde bazılarında ayın 10. günü, bazılarında ayın farklı günlerinde toplu geliyor. Yani aylık toplu bir şekilde size SafeMoon adedi ekleniyor. Bu konuda bilginiz olsun. SafeMoon daha önce bir göz önüne çıkmıştı. Yeniden yükseliş döneminde yeniden trend olan coinler arasına girdi. En çok bakılan, en çok izlenen coinler arasına girdi. Nerelerde yayınlanıyor şu anda oralara bakalım.
Hacimsel konuda bakacak olursak en çok PancakeSwap, sonra Bitmart, Gate.io, MXC, Whitebit, ZBG'de şu anda listelenmektedir. Güven konusunda Gate.io, MXC, Whitebit, Hike güveni almış fakat Bitmart low almış, ZBG'de moderate, PancakeSwap'larda henüz bilgi yok. PancakeSwap'ta bildiğiniz gibi Binance destekli bir tabandır. O yüzden güvenilirliği şüphesiz yüksektir. Hangi cüzdanlarda var inceleyelim. MetaMask'ta, Binance Chain Wallet'ta ve aynı zamanda Trust Wallet'ta da yer almaktadır. Fakat burada gözükmüyor. SafeMoon'un sosyal medyası Twitter üzerinden özellikle çok aktiftir. Çok hızlı bir şekilde 500 küsür bin takipçiye ulaşmıştır. Ve dikkatleri günden güne üzerine çekmektedir. Hatta kendisi son gönderdiği tweette SafeMoon nasıl alınır diye bir paylaşım yapmıştır. Trust Wallet üzerinden göstermektedir nasıl alım yapıldığını. Daha önce ben de. <clears throat> Bakalım ileride nasıl şekillenecek? Şunu unutmayın. SafeMoon ya da Peak Finance mantığında bir token alacaksanız birkaç hafta sonra satarım gibi mantıkla almayın. En az 6 ay, 1 yıl, hatta benim önerim en az 3-4 yıl beklenmelidir. Bekledikçe sana token gelecek. Token geldikçe toplam piyasadaki miktar eriyecek yavaş yavaş ve daha değerli bir hale gelecektir. Yani balinalar istediği kadar girsin çıksın bizim için avantajdır. Diğer coin veya tokenlarda balinalar ağır satış yaptığında fiyat sadece düştüğüyle kalıyor. Fakat burada elimizdeki miktar artmış olacak. Fiyat yine düşecek. Onda bir problem yok. Fakat yeniden yükseliş dalgası geldiğinde bu sefer çok daha değerli bir hale gelecektir. Evet, Mayıs ayının ilk haftasına ön plana çıkmış ve Mayıs ayının sonuna kadar götürebilecek coinler bunlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.